Sen niye hala bekliyorsun burada? Tehlikede olabilirsiniz çünkü. Asıl tehlike sen misin acaba? O ne demek? Celal bak. Ben artık senin bu hallerinden çok sıkıldım. Tamam mı? Hangi haller onlar? Öfkeni kontrol edememenden, Sürekli yıkıp dökmenden sonra karşıma geçip bilmediğin şeyler var demenden. O kadar sıkıldım ki. Bu belirsizlikler, her şey beni artık çok yoruyor. Boğuluyorum. Sen bayağı dolmuşsun bayan. Ben göründüğüm gibiyim. Hiç kimseden bir şey sakladım yok. Emin misin? Evet eminim. Ama sen insanların lafından dolduruşuna gelip beni suçluyorsun. Abimle bir alakası yok. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Her şey ortada çünkü zaten. Neymiş ortada olan? Söyle. Celal bak. Ben artık kime, neye, nasıl güveneceğimi gerçekten bilmiyorum. Kayboluyorum ben. Anlıyor musun sen beni? Kayboluyorum. Bak seni anlıyorum. Tamam mı? Ne çektiğinde de farkındayım. Ama bana güven. Zamanı geldiğinde ben sana her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum. Hangi zaman Celal? Zaman bize iyi davranmıyor, görmüyor musun? Gün geçtikçe sevdiklerime birer birer bir şey oluyor. Bitmiyor. Aylardır bitmiyor, bitmeyecek de. Bak Mahmut. O... Tamam. Yeni bir şey söylemeyeceksen söyleme. Ben artık bu kafa karışıklığıyla nasıl yaşayacağımı bilmiyorum çünkü. Yaşamak da istemiyorum. En çok korktuğum ne biliyor musun? Hani sen bana hep böyle bir şey diyecek gibi bakıyorsun ya. Sen diyeceklerinden çok neden bunları diyemediğini duymaktan korkuyorum. Korkma. O zaman sen de korkma Celal. Sen de korkma. Hadi anlat bana ne olur. Ne bu benim bilmediğim şeyler? Neden saklıyorsun benden? Neyi saklıyorsun? Ne olur anlat artık. diyecek bir şeyin yok değil mi? Yine susuyorsun. Tamam git o zaman Celal. Git. Bana söyleyecek bir şeyin olmadan da gelme bir daha karşıma tamam mı? Gerçekten gitmemi istiyor musun? Ben sadece aramızda sırlardan duvara ören bu adamı artık görmek istemiyorum. O yüzden evet. Git. Olur. Sen öyle istiyorsan. Sendim Firuzan. Beni aramışsınız. Kimsiniz? Firuzan benim. Mahur. Mahur? Neredesin sen? Kimin numarası bu? Telefonumu kaybettim de yeni bir hat aldım kendime. Çok merak ettik sizi. Necatiye de ulaşamıyoruz bir türlü. Neredesiniz? Allah aşkına iyi misiniz? İyiyiz. İyiyiz abimle birlikteyiz biz zaten. Oh çok şükür. Babanlar aradı mı sizi? Yo. Niye arasın ki benim babamlar? Bir şey mi oldu? Nasıl ya? Haberiniz yok mu? Bütün ülke çalkalanıyor. Ne oldu Firuzan? Anlatsana. Babanlar hapishaneden kaçtı. Ne? Firuzan saçmalama abimle babam yapamaz ki öyle bir şey. Yapmışlar işte. Kaçtıklarından haberin yoksa öncesinde olanlardan da haberin yoktur herhalde. Ya Firuzan parça parça anlatmasana şunları ne olmuş? Hapishanede birileri sıkıştırmış bunları. Abini yaralamışlar babam da durumu görünce kalp krizi geçirmiş tabii apar topar hastaneye kaldırmışlar. Biz de koştuk hemen gittik ama Operasyon tehlikede artık. Necati Türel Mehmet İnce'nin yaşadığını biliyor. Bu bilgiye nereden, kimden ulaştı burası çok mühim. Necati'nin arkasında o büyük güce ulaşmak daha da bir önem kazandı. Bunlar Mehmet İnci'den ne istiyor? Bunu da öğrenmek lazım. Ama bu yolla olmaz artık. Bugün... Hilal güya göre burnuna... Nevzat'la Mavut'un hayatını içe nice sayarak Necati'yi vurdu. Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var. ...ya Mavruk uyanmasaydı? Bu yollardan çok kez geçtim. Ardıma bile bakmadan... ...şuram sızlamadan. Ama bu seferki başka. Kalsam yakıyorum. Gitsem yanıyorum. Bulacağım bir çaresine. Söndüreceğim bu ateşi. başka yolu yok mu araçta? Başka yolu yok.